Bulunuyor.
Tabii.
Bir şiiriniz zaten hazırlıklı gelmiş Muhammed Hocam.
Evet.
Peki iyi akşamlar diyorum Adalet Bey.
İyi akşamlar efendim.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle Adalet'e ve eşi Hacer'e selamlarımı sunuyorum. Şimdi 300 civarında şiirim var. En son yazdığım, geçen hafta yazdığım bir şiir okuyorum. Bu herkesi selamlayan bir şiir. İsmi Horozlar Diyarı. Bayram yeri semtiyle hep gönüllerdesin. Delikli Çınar meydanıyla zaten dillerdesin. Pamuk kalem ile dünyaya duyulur sesin. Horozların her çöplükte öter, eller ne derse desin. Çalımın iftiharı olmuş ressam İbrahim Çallı'nın. Güney'in sesidir güler yüzlü Şerif Kutludağ'ın. Bekirle'nin, Yenice'nin adını duyurur üzüm bağın. Kızılcabölük'ün sesidir Özay Gönlüm Üstad'ın. Acıpayam denilince akla gelir Keloğlan mağarası. Beyağaç'tan çıkar baş pehlivanı ve pehlivan ağası. Ege'de tektir, buğday deposudur Tavas Ovası. Yemeklere bir başka lezzet katar Honaz salçası. Neşelidir, tertemizdir kocabaşın gönlü bol insanları. Bin derde devadır Karayiğit köyümün kaplıcaları. Meşhurdur Sarayköy'ün acıları unutturan çalgıcıları. Git git bitmez fasulyesiyle ünlü Çameli'nin yolları. Bölgemin ikinci özel gönlümüdür Efelerin nefesi. Turizm cenneti olacak Bozdağı kefesi. Ozan Nihat hocam olmuş kültürümün nefesi. Tarih kokar dillerdedir Kaledavuz'un eski kalesi. Çal çökelez zeybeğiyle anılır Adnan Koparan'ı. Unutma akıllara durgunluk veren Kaklık mağaranı. Unutmadım dokumanın merkezi Babadağ'ını. Dünya tanıdığı tiyatronun sesi Babadağlı İsmail Gülnar'ını. Hakan İyiden Yaren bir başka söyler türküleri. Dünya konuşuyor koca ustam Hayri Devi. Tarihe bir bak, göreceksin Ahmet Hulusi Efendi'ni. Türkiye'm tanımıştır Serinhisar ve Kızılca Leblebini. Karanfilini hiç unutmazdı gazeteci Abdülgaffar ne mutlu. Kadir Enyüce ile gönüller daha da mutlu. Hasan Kallimci hocamın kitaplarını herkes tuttu. Devamı gelecek programlarda sanmayın kahraman sizi unuttu. Teşekkür ederim.
Evet.
Almanya'da buradan selamlarımı sunuyorum.
Tavas adına çok teşekkürler gerçekten.
Tekrar.
Çok güzel. Tavas'tan güzel bir şiir oldu bu ve bölgemizi, Denizli'mizi ne kadar iyi anlattınız hocam ya. Yani Denizli hakikaten ne kadar büyük bir cennet, ne kadar büyük bir hazine deryası.
Teşekkür ederim.
Neleri barındırıyormuşuz bir şehirde bunu bütün olarak görmek tabii bizim için de çok özel oldu bu akşam. Beni de katıvermişsiniz şiirinize. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Siz uzun zamandır şiir yazıyorsunuz galiba.
Evet, ben yazıyorum. 300 civarında şiirim var. Şehit gelmesini istemiyoruz, üzülüyoruz. Ama Tavas'a gelen her şehitle ilgili şiirlerim var. Kendileriyle ilgili. O internet sitemizde arkadaşın çok emeği geçti. Biraz önce söylemiştim, ses anlaşılmadı herhalde. Mehmet Han, Tavas Net'e bakan. Orada da şehit köşemiz var. Yazıyoruz. Gördüğümüz her güzelliği yazıyoruz, çekiyoruz.
Madem bu güzel, çok özel bir konuya değindin. Madem bu konuya değinmişken şehitlerimiz için bir şiirin hazırda varsa dinlemek isteriz.
Var. Özellikle ben şehitlerimiz için var da, evet, onunla ilgili var.
Çünkü Tavas'ımız da yeni şehit verdi. Allah rahmet eylesin. Evet.
Tavaslı gençlerin de bu konuda isteği vardı.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Şehitler ölmez. Fatih Küçük Terzi derler benim adıma. Selam söyleyin, selam söyleyin, ağlamasın canım anama. Aşıktım, aşıktım ben ay yıldızlı al bayrağıma. Her şeyim feda olsun canımdan çok sevdiğim vatanıma. Tunceli'de ecel kalleşçe, kalleşçe buldu beni. Sevgini azaltamazlar Türkiye'm. Canımdan çok seviyorum seni. Geçtiğimiz senelerde toprağa vermiştin Yorgalı Halil Öner'ini. Yine gözyaşlarına boğdun horozlar diyarı Denizli'ni. Tavas'ta dostlarım benim için toplanmış. Çiçekler bile başka açmış. Yarenlerim gururlanmış. Cenazemi beklerken evimin önünde binlerce Fatih varmış. Hep bir ağızdan şehitler ölmez, şehitler ölmez diye haykırmış. Teşekkür ederim.
Çok duygulandırdın bizi. O kardeşimizin de askere uğurlamasını zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam biz yapmıştık değil mi?
Evet, siz çekmiştiniz. Evet, siz çekmiştiniz.
O hatıralar duruyor.
Görüntülersiniz.
40 tane, 40 mı 50 kadar askerimizi o gün
Evet.
askere uğurlamıştık. Bağ arasında. Güzel bir törendi. Allah rahmet eylesin. Şehitlerimizin annelerine, babalarına, yakınlarına Allah sabır.